Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yan hesaptayım arkadaşlar. Ben bu hesaba girdiğim zaman arkadaşlar bilin ki kışkırtma yapılacak. Yani troll yapılacak. Bizim bir tane Mine diye bir kardeşimiz var. Yani beni yakından takip eden kardeşlerim biliyor. Uzun zamandır da yorumlara yazıyorsunuz. Mine ile tekrardan video çek, Mine ile tekrardan video çek diye. Ben 2 ay 3 hafta önce Mine'ye söylemiştim. Mine dedim bir iki tane arkadaşını ayarla. Beni tanımayanlardan olsun. Böyle dedim bir kışkırtma troll falan yapayım dedim. Yani 2 haftada 2-3 haftada Mine'den haber bekliyorum arkadaş. Sonunda bugün haber geldi Şerro'dan. İki arkadaşını ayarlamış. Git dedi yan hesabına gir dedi. Ben dedi seni çekeceğim dedi. Şu anda Mine de arkadaşlar 3'e 4 eşleşiyor. Ben şimdi Mine'nin yanına gideceğim. Sizler de o arada bir tane like atarsanız sevinirim. İnşallah arkadaşlara anlaştığı insanlardır da arkadaşlar. Çünkü fena kışkırtma yapacağım. Mine'ye bir tane böyle tavuk mavuk bir şey atayım da. Bakalım Mine çeksin beni. Like at. İnşallah bu video 30.000 beğeni yaparız. Bence yaparız 30.000 beğeni.
Yok Kadir burada ya.
Buradayım.
Mine!
Orhan.
Ne yapıyorsun kız?
Aleykümselam. İyi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsun Mine? Görüşemiyoruz kız.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
İyiyim iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Oyun açacağız.
Ben de oynatacağım. Bu arkadaşlar kim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Başlıyorum, tanışırsınız.
Başlat Mine.
Lan başla başla geç kalma.
Ne rank mı kasıyorsun Mine?
Evet, bu sezon rank kasıyorum.
İyi. İyi, ben de rank kasıyorum Mine.
Nerede rank kasıyorsun? Girmiyorsun ki.
He ben bir tane hesap aldım Mine. O hesapla oynuyorum.
Nerede bir hesap aldın?
He ben onunla ekledim.
Beni onunla eklemedin.
Ben geçen ay bu hesapla böyle girdim oyunda fotoma çiftleşmeden bir tane adam geldi, hesabını satıyormuş. Ben aldım.
Nasıl yani?
He basbaya böyle hesap baya baya şey hesap Mine, zengin hesap.
Ne diyorsun be?
He kaça aldım amcaoğlu 200 milyar civarı falan dedi adam da.
Kaça aldın?
Ben biraz pazarlık yaptım, ucuz aldım ben.
Kaça aldın? Ben de hesap almayı düşünüyorum da.
Ne kadar oldu?
He vallahi amcaoğlu 200 milyar dedi, 10 milyar aldım.
Abi sen ne yap?
Ne?
200 milyara 10 milyar mı?
He.
Oğlum dalga mı geç?
Yo dalga geçmiyorum amcaoğlu.
<laughs>
Pazarlık yaptım. Pazarlık adetten de sünnettir la pazarlık.
Bu pazarlık değil, bu dolandırıcılık.
Abi %200 zararına adam sana hesap vermiş. Bu nasıl pazarlık?
<laughs> Öyle bir enayi varsa bize de yönlendir ya.
Vallahi beni sevdi amcaoğlu ya. Beni sevdi. Satacağım dedi. Oyunu dedi bırakacağım dedi.
Kardeş bırak hele ya. 10, 200 bin liralık hesabı 10 bin liraya mı?
Allah seni baya baya sevmiş.
He. Dolu. Hesapta 15 seviye firavun var amcaoğlu.
La kardeş. Oha oğlum bu.
15.
Ya bu at ya. <laughs> 15 seviye.
15 seviye diyor ya.
Abi, abi 15 seviye gelmiş biz mi görmedik?
He. 15 seviye firavunu var. Son arabalarda ne dolandıracak, ne
Kardeş, kardeş seni dolandırırlar bak bunu.
Seni iyi keklemişler.
dolandıracak he. Ben o hesapla ben eğlence parkına bir giriyorum.
Senin paranı yerler bak.
Tam 60-70 tane kara ekleyip çıkıyorum amcaoğlu.
Yuh.
He.
15 seviye firavunu mu
Orhan
Kardeş.
gösteriyorsun? Ne yapıyorsun?
He 15 seviye firavun var üstümde. Onunla giriyorum amcaoğlu.
Ya oğlum at ya 15 seviye firavun mu olur anasını satayım.
sen ne yapıyorsun be?
He.
Yok ya.
Aa sen.
Ya kardeş sen.
Ben o işten biraz şüphelendim sanki.
Yo Mine ben sana oyundan sonra o hesapla ekleyeyim yani.
Yok
Ekle vallahi ekle. Ben diyorum ya zaten geçen çekecektim seni.
He.
Yok girmiyorsun ki.
Ya Mine ne bileyim bu hesap hep şey böyle arkadaş bu arkadaş şekli değil, o hesapta daha çok arkadaş şekli.
Allah Allah.
Adam var, adam var.
O Mine ne çok adam var la.
Yanım dolu şu an. Ay ölüyorum.
Oo.
Yok ölmedim. Çok iyiyim.
Ha ne oynayayım la?
Vallahi gidiyorum. Geldi. Tut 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 tut.
Adam var.
Oo. Ha ne oynayayım la?
Gittik vallahi billahi öldük.
Ya.
<laughs> Sen oynuyorsun zaten.
Öldüm ben.
He ben kamerim ya.
Ne oynaması ya?
He ne oynayayım la?
<laughs>
Ya gözünün önünde finish çekti adam bana ya.
Yo ben bile bile finishlettirdim o adamı.
Sen niye arkadaşlarımı korumuyorsun? Ah seni gidi.
He ben 3 numarayı kurtarabilirdim, bile bile kurtarmadım.
Oğlum bu dalga mı geçiyor bizde? Oğlum sen kaç yaşındasın?
Oo, bile bile mi?
Ben yaş 34,5 amcaoğlu.
Kızdırsın da yaş büyümüş ama kafa gelişmemiş.
Sen kendine bak la. Bot.
Oğlum ne botu la? Oğlum daha adam vuramıyor, bana bot diyor. Güzel Allah'ım ya.
Aa bak bak vurdum bak. Aa buldum bak bak vurdum.
Ya oğlum.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Mine sen bu numuneleri nereden buluyorsun ya?
Sensin numarayla Allah fakiri.
Ya Allah.
Ya oğlum ne fakiri la.
Orhan Candır ya. Sen ne diyorsun be?
Ya ne canı ya. Bak görmüyorsun biz de taşa geçiyor.
Yok
Ola oynamayı
Oynamayı
hiç öyle şeyler yapma.
bilmiyor.
bilmiyor gelip bana bot diyor. Orada bütün takımı temizlemişim daha yeni geliyor.
Sensin lan oynamayı bilmiyor. Sen hemen hemen öldün. Öldün tabi. Benim üstüme şey yapıyorsun. Hazmedemedim yine o öldü ben yaşıyorum ya.
Öldüm mü?
Tabi sana hava atacaktı. Seni ayarlamaya çalışacaktı.
Ya neyini hazmedemeyeceğim la?
Hadi lan. Mine seni ayarlamaya çalışacaktı.
Ya oğlum son adam can. Aa de git ya.
Ne oynayayım la? <laughs> Ne oynayayım ha?
Mami sen bekle, o bayıldım ben de kaldırmayacağım. Bilerek tutmayacağım.
Bak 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 bak.
Yapmayın ya şunu.
Ben kaldırırım şimdi onu buradan.
Biz de bilerek tutmayacağız.
Biz de ibnelik yapalım anasını satayım.
Bekle.
Oğlum adama bak, ben bütün takımı temizledim. Bir kişi kaldı, onda canı bir daha bir mermi vurmuş ha.
Ne oynayayım la?
Sen şu mikrofonu bir burnundan çıkar.
Dur. Neredesin?
Niye <laughs> sesin geliyor ya?
Oo.
Önde iki kişi.
He ne oynayayım ha?
Çok iyisin. <laughs>
Abi 4 numara çalıyor ya.
Oğlum ne diyor lan bu?
Lan ne çalayım ben hırkız mıyım ya? Siz çalarsınız.
Oğlum bottur lan açalım.
Sen de 2 kilo vuruyorsun ya. Sen kaçıyorsun, sen niye bize yardım etmiyorsun ki?
Siz beni yardım etmeye çağırmadın mı Mine? Bunlar ne diyor?
Ediyor be. Evet. Hala hayattayım.
Hamile ne yardımı?
Bunlar Mine bunlar beni tanımıyor herhalde. Sen benim ne kadar kamera oyuncu olduğumu bu arkadaşlara tanıtmadın mı?
Yok. <laughs>
Ne?
Abi valla tanıttı da bu kadar iyi çaldığını söylemedi.
Amcaoğlu ben acayip iyi oynarım.
Vallahi.
Acayip iyi çalıyorsun.
Ya vallahi.
Kardeş kendine iyi oynasa Allah için benden uzak dur da.
Açtın mı?
Mine gel gel buradan. Açıyorum Mine. Açtım gel.
Aç aç.
Açıyorum. Mine açma aç ayıp oluyor. Dur millet yanlış anlayacak.
Vay aman.
Evet öyle.
Ya ağzımı bozmayacağım ya.
Mine burada Grozlak var.
Ay Allah Nerede? Nereye gitti?
Havan topu var.
Ah, güzel
Havan
Ne var?
aldım.
topu var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Mineciğim.
Hmm, can ya. Teşekkür ederim.
Mine ben o hesabım var ya.
Nasıl korudu?
Mine benim yana hesabım var ya.
Hı.
Ben sıralamada o hesabı eşli de 10. sıraya soktum biliyor musun kız?
Nasıl yani? Ciddi misin?
He eşli de.
Ya atıyor ya, ne 10. sırası.
Ya ne altacağım lan, salak salak konuşma, oynuyorum ben.
Salak salak konuşma be!
Bu kıskandılar Mine.
Oğlum.
Abi bırak ya, biz 6 yıldır bu oyunu oynuyoruz.
Oğlum senin neyini kıskanacağım la?
Bırak bırak, bunlar kıskandı Mine.
6. sırayı görmemişiz.
Ya.
15 seviye firavun.
Tabi zorunuza gitti değil mi? Zorunuza gitti. 15 seviye firavunum var ya.
Ya abi ya 15 seviye al senin. <laughs> Ya vallahi yemin sinirden gülüyorum şu an ya.
<laughs> Sen niye sinirden gülüyorsun be?
15 seviye 15 seviye oğlum adam bizde tak geçiyor ya. 15 seviye firavun falan filan.
Ne taşak.
Yo be, yalan söylemez.
Sizin memlekette nere amcaoğlu?
Mardinliyim ben.
Mardin, güzel. Öbürü?
Sen nerelisin?
Ben Ankaralıyım.
Kesin Çorlu gübresiyle yetişmiş Çorlu bu.
Ankaralıyım ben.
Bak Çorlulara benziyorsun.
Çorlu nere? Şey mi? Yo, Çorlu değilim, Ankaralıyım. Ankara'nın Bolat ilçesi, Şentepe Mahallesi amcaoğlu.
Ya açık adres ver biraz daha söyle.
Veririm amcaoğlu. Sen nerelisin? Diğer çocuk.
<laughs>
Ben de Urfalıyım.
Ha, ne oynuyorum la? Nerelisin?
Urfa.
Urfa. Ne oynuyorum la?
Evet.
Kulaklarında çamur var, duymuyor duymuyor.
Urfa bizim Babil abi de var. O da Urfalı.
Oo, Urfa'nın neresinde oturuyor acaba? Tanışmam lazım kendisiyle.
Vallahi bilmiyorum. Vallahi ben konuşmuyorum onunla, küstüm.
Sen nasıl küstün ya onunla?
Urfa'lıya küsülür mü ya? Nasıl küstün ona?
Ya bana şey öğretiyordu biliyor musun? Kürtçe öğretiyordu. Sonra dedi ki ders ücreti için dedi para alırım dedi. Ben de vermedim, küstüm.
Aa, hiç öyle şey olur mu?
Ya benim hayalim biliyor musun ya? Benim hayalim yine ben Kürtçeyi öğrenmek istiyorum biliyor musun?
Kürtçeyi ben de öğrenmek istiyorum ya.
Valla bu kafaya Kürtçe.
Öğretti biraz.
Gel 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 buraya gel. Sen ne yapıyorsun orada <laughs> gel gel koşuyorsun.
Gel koşuyorum kız Mine. Gel dur beni al.
Siz ne yaşıyorsunuz orada?
<laughs> Sen bir görsen Allah aşkına.
Mine sopala beni de bindirsene Mine.
Ben. Allah'ım ya gözümden yaş geldi.
Gördüm la.
Oley seni.
Toplanalım bir yere.
2 numara 3 numara. Bak kızı nasıl güldürüyorum gördün değil mi?
Yine biz. Ya bir git ya.
<laughs>
Cansın be.
Oğlum karılar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlaşırmış.
Hadi şuna gül de bir sevinsin garibim ya.
Ya ama doğru söylüyor.
Ya bırak.
Karılar
Mine ben bir şey söyleyeyim mi?
He ya.
kendini güldüren erkekleri sever.
Mine bu arkadaşlar beni kıskandı ya.
Ya sen neyini kıskanacaklar ya?
Abi biz seni niye kıskanalım kardeşim? Sen neyin var ki?
Tabi kızı ben güldürdüm.
Sen neyini kıskanalım yani?
Yana hesabım 15 seviye firavunlu.
15 seviye firavunu kıskanacak.
Tabi kıskandınız.
Abi komiksin ya, hala 15 seviye diyorsun.
Hala mı?
Neyin 15 seviyesi?
<laughs> Ya.
Firavunun.
Hadi beni alsana.
<laughs>
<laughs> Hala hala Firavun diyor ya.
Mine küreye ver ben süreyim
Ya bunun
Tut tut tut.
kız. Mine küreye bana versene.
parasını yerler ha valla.
Ver küreye bana ver ben süreyim.
Vereyim hemen.
Sen ver, ver küreye ver.
Bak tam tam keklenecek kişi.
Hı.
Gel.
Hadi bas.
Mina gel.
Bak gel. Sen bin.
Mina gel şey yapalım.
Bak.
Ne?
Bizimkiler kaldırma tutsun, biz raşa çıkalım.
Gel bot vur.
Almamız lazım.
Bot vur.
Siz benim aldığım kilin yarısını alamazsınız amcaoğlu.
Dur geliyoruz. Neredesiniz siz? Tamam.
He he yavrum he. Bir de şey yapacaklarmış, kaldırma tutsun da.
Ya ha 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 sensin tamam.
Tamam. Biliyorum sen oynuyorsun, biz oynamayı bilmiyoruz.
Oynamayı bilmiyorsunuz amcaoğlu, ben daha iyi oynuyorum.
Ya tamam. Belli ediyor, belli ediyor. Hesabından çok iyi oynadım, belli ediyor.
15 seviye firavun mu var?
Ya bu benim yan hesabım amcaoğlu, bu benim asıl hesabımı görseniz ooo dudağınız uçuklar.
15 15 seviye firavunun var ya senin, oradan belli ediyor.
Yine bunlar ölecek bak şimdi izle, biz de buradan kaldırırız onları.
<laughs> Ya ne olacağını biliyor ya resmen.
Hadi bitirsen onu.
Nereye gitti o?
Yine bunlar oklavayla uçuyor.
Yemin ederim şu an kimseyi görmüyorum.
Oklavayla uçuyorlar adamlar.
E bu gitti.
Mine gel sen benim şeye bin, oklavaya bin.
Git. <laughs>
Mina gelin burada adam var, gel gel seri bir şekilde gel.
Abi oklava ne?
Yeni geldi ya oyuna.
Ne?
Evet.
Ne oklabası ya?
Baba biz niye görmedik?
Nereye gitti onlar? Bas bas.
İlerideler.
Şuralara bir yere geldi de nereye geldi gör.
Bak.
Ama siz ikiniz sözde bana kil kastıracaktınız. İkiniz nereye gidiyorsunuz kil peşinde koşarak?
Ya adamlar
Mine
Sen 4 numarayla takılıyorsun, bizim yanımıza gelmiyor.
kaçıyor gel.
bunlar beni kıskandı, ben sana söyleyeyim.
Sana diyorum bize dön.
Gerek yok zaten bunlarla oynamana Mine. Bak Mine burada adam var, bak ha burada
Ben
Kardeşim biz senin neyine
vur.
anlamadım ya.
kıskanalım ya? Allah
Ne oynayayım la?
Ay teşekkür ederim.
Allah.
Sağ ol, ne oynayayım ha?
Ya oynamayı bilmiyor. Bot vuruyor ha.
Amcaoğlu siz benim karşımda VS'de mermi atamazsınız la.
Ya bak ne güzel.
Ya da git Mina gel vur.
Kesin öyle. Botu vur.
Botu.
Yine botu vur.
Ne oynayayım la?
Ya baksana baksana. Botu vurmaya çalışıyor ya var ya oğlum.
Sen niye çalıyorsun ki ya?
Oğlum sen dünya.
Lan bot değil, adamlar kürekle geldi, ne botu?
Oğlum. Ya bot da bot ya.
Ne küreği ben o.
Onu anlamıyorum.
Oo.
Helal lan Mami.
Sür.
Adam gelip hazıra konuyor Mina bu.
Mine sen niye?
Bu yardımcı olmuyor ki bize. Mina gel Mina.
Siz ikiniz çok fenasınız var ya, bana kil kastıracaktınız.
Mine gel benim küreğime bin.
Gel gel bin.
Mine gel benim küreğime bin.
Ama <laughs>
Ya kürek diyor hala ya. Ey güzel Allah'ım.
Abi.
Oğlum sen.
Abi bak tanıştırayım süpürge.
Süpürge mi?
Hadi yemin ederim. Var ya.
Ne küreği abi? Sabahtan beri kürek kürek kürek.
Mina sen bunu ne zamandan beri tanıyorsun?
Firavun 15 seviye süpürge kürek.
Ya oyundaki...
Gel Mine.
vallahi sizde bir acayiplik var, ben söyleyeyim.
Beni kıskandılar ya Mine.
Ya ne acayipli ya. Adam bizle taşak geçiyor.
Orhan, ben Orhan'ı lobiye çekmeden önce böyle anlaşmamıştık.
Biz de Orhan'ı beklediğimiz gibi çıkmadı.
Nasıl bekliyordunuz amcaoğlu? Tabii bot bir oyuncu bekliyordunuz.
Abi sen bize yardım edecek birini istiyorduk.
Kaldırmaya gönderip bekletecektiniz değil mi?
Bize yardımcı olacak birini istiyorduk. Vallahi hiç öyle görünmüyor.
Yardımcı olayım amcaoğlu. Benim sayemde oyunu kazanacaksınız.
Ya
Yani senin sayende.
Hı?
Yani biz oynamayı bilmiyoruz, sen biliyorsun.
kardeş bırak oğlum. Ya pusarak da win alırız.
Siz hiç hayatınızda win aldınız mı?
Sen bu ya win aldınız mı diyor ya.
<laughs>
Numuneye bak ya.
Mine bak gel, burada erzak var. Gel erzağı alalım. Mine orada adam yok değil mi?
Sür, sür.
Yok.
<laughs> Yok kimse görünmüyor.
Arkada adamlar var.
Gizlice alalım.
AMM var Mine.
Ben şimdi onu alırsam bir de ölürüm ya onun uğruna.
Mine gel sen benim küreğime bin.
Adamlar şurada.
Aç.
Mina gitme.
Heh. Bas.
Hadi sen oradaki baygın.
Adamlar var Mine. Önümüzde.
Bot bot.
Vur. Nerede lan?
Ya bot. Ya niye botu vuruyorsun ya? Kardeş. Ya niye botu vuruyorsun?
Amca çekil lan ne ben acayip iyi oynayayım. Kıskandım tabi, hasetlendim benim iyi oyunculuğumu.
Ya oğlum niye botu vuruyorsun? Mina bu killeri çalıyor.
Ben şu an bir adam görürsem ne olayım? Kimseyi göremiyorum.
Mina bu hiç yardımcı olmuyor bize ya.
<laughs>
Oğlum kanser lan.
Ne oynayayım la?
Ne güzel işte ölmemizi engelliyor.
Ha ne oynayayım la?
Yedi o.
Ya.
Abi sakin olsana ya.
Oğlum siz benim oynadığım oyunun yarısını oynayamazsınız he.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Mina ne dedi bu?
Dur.
Az olmuyor olmuyor. Valla böyle
Ya bir düşsene ya. Sonunda.
Oo. Tamam.
Tamam sen benim kilimi niye çaldın?
killerini çektim.
Şey yapalım. Takımda kaç tane kill varsa takım kaptanı olsun.
Çektim kilini.
Tamam mı? En yüksek kill alan o takım kaptanı olsun. Tamam mı?
Hadi bismillah.
Kaç kil almışsın?
Sen söyle. Mine kaç kill var? Bir numara söyle. Mine.
Benim şu an 9.
Senin 9. 2 numara.
Benim 7.
Kızdan daha azaltmış. 3 numara.
Sen söyle ben söyleyeceğim.
Oğlum niye ayıp bir
Bırak.
Kaç kilin var?
şey mi la? Bende 14'ten ölü var la.
Yo benim
Ey maşallah.
Ya bırak hadi 14. 14 tane adam görmedik, 14 kilo varmış.
yarısı bot. Yarısı botla o kadar.
14 tane adam görmedik Mami, ne 14'ü?
Be.
Sallıyor.
Mine gel.
Önümüzdeki botları çalıyor. Ya 14.
Geliyorum.
Mine gel, bence alanın ortasında bekleyeyim artık. Biz alabileceğimizi aldık yani.
Çala çala vurdun yeter işte.
Kim be? <laughs> Çala çala diyor.
Bunlar kıskandı Mine beni. Ben etkinlikle siz öldünüz. Ben etkinliği temizledim tek başıma.
Ya bu hıyar suratın neyini kıskanacağız ey güzel Allah'ım ya.
He. Sen kendi suratına bak la.
Yoğurdun içine doğra ye.
Kardeş sen önce bir kendine bak ya. Gelmişsin botlara vuruyorsun, ego taslıyorsun bize.
Bak.
Geçiyorsun bize.
Mine burada.
Hı.
Lan ben ne dayak geçeyim size. Siz bana dayak geçiyorsunuz. Bot vurdu diyorsunuz.
Oğlum biz bir şey demedik ki sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Mine bu arkadaşlara söyle beni kıskandılar. Vallahi ben bir erkek olarak yani taciz uğruyorum şu anda.
Abi biz sen nasıl taciz oluyorsun?
Ey güzel Allah.
Ben onu anlamadım.
Beni şu anda kışkırtıyorlar.
Aa, arkadaşımı rahat bırakın be.
Abi Allah için sen konuşma ya. Sen konuşma be vallahi billahi.
Bak bak bak.
Minan takıldı kişilere baksana ya.
Abi Mine de maşallah onun yanından ayrılmıyor.
Aa.
Biz yanımıza geldi yok ya bak.
Çok mu aradın onu?
Mine benim eski arkadaşım.
Evet.
Biz Mine'yle 2-3 hafta önce tanıştıydık.
Evet. Onlar bilmiyor, bilmiyor.
2-3 hafta.
2-3 hafta önce eski arkadaşın.
Tabii. Yeni arkadaş mı oluyor o zaman?
Helal olsun.
Eski arkadaş oluyor.
Ben bu kafadan istiyorum Kadir.
3 haftadan bahsediyoruz Mine.
3 numara senin
Ya şuna bak
3
hesabın kaç?
sen.
haftadan bahsediyoruz.
3 numara senin hesabın kaç destansı görünüş?
Kardeş boş ver. Sen ne yapacaksın benim hesabımı boş ver. Öyle güzel.
Yo.
Kadir gel gel. Gel şuna bak.
Sen birazdan biz
Kaç?
Gel şuna bir bak.
çıktığımızda sen bir 15 seviye Firavun'un hesabını göstereceğiz.
Kaç? Kaç destansı görmüş? Kaç destansı görmüş? Gösteririm la.
Ya ne yapacaksın? Ne yapacaksın destansı?
Yo merak ettim amcaoğlu.
Göreceğiz.
Kaç görmüş?
260.
260 mı? Azmış amcaoğlu la.
Ne az?
<laughs> Azmış diyor.
260 az.
Sen 260 destansı bir arada gördün mü hiç?
<laughs> Ya şuna.
Ya benim
Ya Kadir şuna baksana ya.
Ya vallahi.
yeni aldığım o 15 seviyeli Firavun'la hesabımda 450-500 tane var.
Ya şunun tipine bir baksana Kadir.
Ey
Şunun tipine bak.
10 bin liraya hesap vermişler,
maşallah.
Ya gidi kıyafete bak.
450 destansı diyorsun. Abo.
450-500. Bir de arabaların hepsinde şahmeranları var biliyor musun?
Ya gel gel Kadir.
Şahmeran.
He, şahmeran.
Şahmeran çiğ lan.
Şahmeran nedir?
Arabaların en son modelleri.
Bir kere Şahmeran çiğ lan.
Sen nasıl bilmiyorsun?
Şahmeran nedir lan Mino?
Şahmeran, Kelo, şahmeran ne demek değil mi? Şahmeran nedir değil mi? Ben Kürtçe öğretti bak Babil bana, ben biliyorum.
Şahmeran Şila.
La oyunda Şahmeran diye bir şey yok lan.
Var var arabalar işte siz bir
Şahmeran ne alaka?
Abi sen hangi filmi izledin Şahmeran'ı gördün orada?
görmemişsiniz ki. Film değil amcaoğlu. <laughs> Şey Şahmeran Kielo şey değil mi amcaoğlu? Şahmeran ne? Değil mi?
Ne Şahmeran'ı? Neyden bahsediyor?
Sen Kielo mu dedin ya?
Şahmeran Çialo. Kürtçe Şahmeran ne demek?
Kielo.
Ya Şahmeran nedir?
Ha ne oynayayım la?
Ha burada adam var. Adam var bende.
Bak gene çaldı adam.
Bende adam var.
Ya ben gidiyorum ya.
Ya adam var yok oldu.
Mami gel yanıma gel.
Amcaoğlu sen benim yanımda oynayamazsın.
Gel yanıma gel Mami.
Sen git ilerilere git. Gel Mine benim çubuğuma bin.
Abi sen oradan çık gel Mami.
Ya adamlara bir mermi vuruyorsun ya. Git ya. Gidi kıyafeti görsen Kadir yemin ediyorum var ya. Böyle bir evladın olsaydı ben de seversin.
<laughs>
Benim amcaoğlu bu yan hesabım.
Vallahi.
Bu benim emek hesabım, tamam mı? Ben bu hesapla duygusal bağım olduğu için ben giriyorum bu hesaba. Her zaman asa kasarım.
Duygusal hesabıymış. Boş hesap.
Duygusal bağım var. Bu hesap 4 destansı görünüş amcaoğlu.
Ya kardeş.
4 destansı görünüş.
Kaç? 4.
4 he. 4 tane destansı görünüş bu hesap.
Marked a location.
Ya bugün RP açsam 4 defans alırsın ha. Hayatımda güzel hesaplar görmemişim.
Helal.
Ne oynayayım la? Mine 16'dan öyle oldu bende la.
O ne oldu az önce?
16 16.
Helalsin.
Arkadan adam geliyor.
O da sanki biraz sana kastı gibi ama o olsun, bir şey olmaz. Ne oldu bir
Adam var oldu bir yok oldu ağaçta. Baygın.
Biri AVM atıyor şurada.
Watch out! Watch out!
Alttan attı.
Canım gitti.
Nerede?
Helalsin be.
Sağ ol Mine, teşekkür ederim.
Nasıl kolluyor ya arkamı? Siz ikiniz ne yapıyorsunuz orada?
Adamlar var Mina.
Adamlar?
Allah'a emanet oynuyorsunuz.
Kim? Biz mi siz mi? Allah'a emanet oynuyorsunuz diyorsun ya.
O seni koruyor ya zaten.
Neyse. He.
Lan siz
Sporcu yani korusun seni.
Mine gel, Mine gel.
sattınız lan arkadaşınızı.
Mine gel, bin bin.
Sattınız.
He, sattınız arkadaşınızı.
Hadi gidelim.
Sabahtan beri onun yanındasın sattılar diyor ya.
Sattılar. Orhan iyi oldu, iyi oldu geldiğin.
Nedir baygın o?
Vallahi çok iyi oldu.
Mine kıskandılar beni.
Evet.
Beni hasetlendiler Mine.
<laughs>
Kıskanıyor diyor ya, beni çıldırtacak bu ya.
Bak.
Abi ben pes ettim, sen devam et. Ben artık cevap vermeyeceğim.
Benimle yarış yapamazsınız amcaoğlu.
Oğlum bunu cevap
Vallahi iyi oldu.
Allah sana sadece çene vermiyor.
Gösterdi bana.
Mine buna bir desen yap kız.
Yani ben hayatımda bir oyunda bu kadar yorulmamıştım.
Bir desen yap buna da Mine. Fakir sanmasınlar bizi. 3 numara senin adından mı Mine?
Allah için gidelim ya, şuna bak.
Ya beni al, beni alo.
Gel gel. 3 numara Mine.
Ben bu elden sonra çıkacağım yine. Ben bunu kaldıramam bunu ya.
Ya abi bu böyle bir rank kasılır mı ya? Biz buna cevap vermekten yorulduk.
Mine
Adam var
Oynamaktan değil.
adam var. He ne oynuyorum la?
Yine şöyle.
ya bak.
Maşallah. Hiç araçtan çıkmamıza gerek kalmadı.
Amcaoğlu sizin gelmenize gerek yok. Siz zaten takımda yüksünüz.
<laughs>
Yüküz.
Allah'ım ya.
Yemin ediyorum
Bir de
Ya ya.
bu ya 12 yaşındaki veletler bile bunun gibi değil ha.
çekinmeden söylüyor.
Ay götü. Mine bana velet melet diyor Mine.
Niye çok aradın mı bunu? Ben onu merak ediyorum ya.
Benim yaşımı sen biliyorsun Mine. Mine adamlar motorla gidiyor Mine, bak ben vuruyorum.
Biliyorum. Ben biliyorum da onlar bilmiyor.
He ne oynuyorum la?
Helalsin be.
Mine.
Ya yaşı ne olursa olsun.
Mine benim arkadaşım var ya Babil. Bu bana program kurdu biliyor musun?
Evet.
Program kurdu.
Ne programı?
Valla ben oyuna girmeden önce açıyorum programı. Adamların yerini görüyorum Mine.
Yapma.
Oğlum bu hile kullanıyor acaba?
Ya neyle salak salak konuşma.
Adam yanında mı?
Program diyor be.
Oğlum bana sana bana. Özet kıraminim ha Kadir ya. Bak zoruma az küfür edeceğim ben sonunda.
Ne diyorsun sen be? Aa, bunlar dil değiştirdi.
Adam bana laf.
Aha. Mine nasıl kazandırdım oyunu?
Aa.
Oyun bitti. Sen
Haydi bakalım.
Helal.
kazandırdın.
He oğlum benim sayemde oyunu kazandınız la.
Bunun beynini kuşa ya bunun beynini kuşa taksak kuş ters uçar anasını satayım.
Kesin sen kazandırdın. Tabii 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 tabii.
Çok çabuk bitti ya.
Mine gel gel benim.
Sür sür sür.
He Mine kaç tane ölü aldım ama biliyor musun Mine? Dur la takımda kaç tane ölü varmış dur bakayım bir.
Ben
Kalite asla tecavüz değildir Orhan Baba.
ne bakayım?
Abi sen konuşamıyorsun.
<laughs> Ya
Tecavüz tecavüz ne yedim bizi yani. Kilo alsan ne olacak?
konuşmayı öğren de gel önce ya.
Bana artı 606 artı 700 falan verdi.
Allah'ım.
Artı 700 mü?
Verir ya 15 seviye hesabını.
He ne bileyim.
O nasıl oluyor be?
Allah 600-700 verdi bana Mine. Çok verdi puan.
Yine ben gidiyorum yoksa bu küfür edeceğim yoksa.
Ben ne yaptım da amcaoğlu? Ben ne yaptım sonra? Gel adam gibi oyun oyna. Tabii benden fazla kiralamadınız.
Oğlum sabah.
Başımızı ağrıttın be. Başımızı ağrıttın be.
Allah.
Bir de ben böyle troll masraf
Yan da serime ya. Kafa bırakmadı anasını satayım.
Siz bende kafa bırakmadınız.
Maşallah.
Bir şey mi?
Mine bunlar.
Yok 15 seviye firavunmuş, yok bilmem şeymiş, yok şuymuş.
Abi süpürgeye kürek diyor.
He. Bak benim hesabım. Bak benim hesabım gideceğiz. Dur ben bir şuradan bakayım bir. İti neydi? Ah. Amcaoğlu bak benim hesabım.
Nerede senin hesabın ne yapayım?
Hı.
Bak yaz. Yaz itini yaz itini amcaoğlu. İtini yaz. Benim hesabımın.
İçini.
He yaz.
Evet.
Yaz.
Tam itini yazıyorum ver.
55 46
Ver itin.
E
24 88 26.
Ya bu burnundan konuşuyor. Bir daha söylesem <laughs> anlaşılmıyor ki.
50 55 46
He.
E
24 88 26.
Başkasının ID'sini ver.
Bu hesap senin mi? Sen başkasının hesabını veriyorsun ya.
Başkasının ID'si.
Yo yo o hesap benim amcaoğlu, benim kendi hesabım, yan hesabım o benim, yeni aldığım hesap.
Ya git ya git.
Abi bırak hele hesabın içine bak be.
Ya bir git ya bizle taşak geçiyor.
He be.
10 bin liraya aldım diyor ya.
Oğlum yok ya
He 10 200
Bunun 3 silahı 10 bin liraya diyor.
gitmiş.
200 milyar dediler amcaoğlu. Ben bu hesabı 10 milyar aldım amcaoğlu.
Abi bırak ya.
Ya.
He bak ünvanı gördün
Yeme bizi.
Ziya oğlum.
mü usta?
Allah için.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
He.
Senin adını Orhan yerine Ziya koysunlar.
Sen inandın mı? Hayırlı ve uğurlu olsun diyorsun.
Ya aldım diyor. Yalan söyleyecek hali yok ya.
Aldım yine, ben yalan söyler miyim?
Ya bir git ya.
Abi sen...
Hayır.
Oğlum bu hesap en az 200 binden aşağı değildir.
<laughs> Abi dalga geçmeyi bıraksana yeter be.
Kaç milyar?
Yok yok.
En az 200'ü vardır bu hesabın.
Abi 250 bin 300 bin lira para eder bu hesap.
200 dedim ya amcaoğlu ben sana 200 milyar dediler, 10 milyar aldım ben hesabı.
Abi sen hala dalga geçiyorsun.
Ya 10 bin lira.
Şu lafı söylerken bile dalga geçiyorsun bizle.
Ya ne dalga geçeyim amcaoğlu, Allah Allah.
Ya yalan ya atıp tutuyor bu ya.
Tamam bekle. Bekle dur bir ben arayayım bir dakika bir dakika. Ben bir arkadaşımı arayayım bir saniye.
Abi hiçbir şey yapamayacak. Yine bu hesabın içinde kalacak izleyin.
Ne yapacaksın?
Alo Tuncay abi merhaba.
Gel lan. Kendi girsin girsin merak ettim.
Abi şu şey bir hesap vardı ya, o hesabın şifresini verdi. Birine hava atacağım la abi. He.
Allah'ım ya Rabbim ya.
He abi he, bir tane kız var abi. Kızın arkadaşları var. Bana fakir makir dediler abi. Dedi gideyim benim kendi hesabımdayım hava atayım abi, olur mu? Tamam abi sen gönder bana, WhatsApp'tan gönder abi. Tamam mı? Tamam.
Allah'tan
What shop mu? Pet shop mu? <laughs>
Alo.
Allah'tan sesi açık.
Geldim amcaoğlu. Gelin bizim çocuklar o hesapta böyle rank kasıyor dedim. Çıkın la dedim hesaptan, ben gireceğim dedim hesabıma.
Evet.
Kendi hesabıma.
Ya bir de rank kasıyorlar.
Hı?
He.
He he.
Ya senin hesabın yalan götüne yuva yapmış. Hala benim hesabım diye mikrofonu da açık bırakmış ha.
De. Mine ben o hesabı gireyim mi? Geleyim mi? Ben istek atayım mı sana o hesapla?
At. At da zaten dedim ekle beni diye
Tamam.
Ya 15 seviye firavunu giyip gelsene bir.
diğer hesaptan.
Dur geliyorum Mine, dur istek atıp geliyorum bekle. Çocuklar harbi çıldırttım ha. Harbi çocuklar çok sinirlendi. Ya ben de kendime gıcık oldum arkadaşlar. Çocuklar gıcık olmakla haliyle haklılar. Ama Mine dedi abi gel kışkırt bunlar dedi. Ben ne yapayım? Hesabı giriyorum ha.
Lan.
Git. Git lan.
Geldim Mine.
İnanmam ki bu hesap onun değil.
He la
Ananı satayım o.
Ya
benim yan hesabım amcaoğlu. Ben geldim. Gelirim dedim mi? Gelirim amcaoğlu. Benim yan hesabım bu.
Abi o bu değil, mavi tik var hesapta.
ya kardeş.
Bak küfür ediyorlar.
Oğlum gitmiş bir tane fenomen.
Mine mavi var falan diyorlar bak.
<laughs> Oğlum
Tövbe estağfurullah.
Abi tik tik.
La Kadir.
He.
ya bu küle dinliyor bizi.
Abi, Mine duymadın mı tik diyorum.
Tik diyoruz tik.
He bak bu
Bir tiki geç ya, bu hesap nasıl senin, ben onu anlamıyorum.
he benim yan hesabım amcaoğlu bu.
Oğlum ya
200 milyar dediler, 110 milyar aldım bu hesabı. Var hesapta her şey bak.
ya abi.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Bak al al la al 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 15 seviye firavun al sana al bak al.
Ananı satayım.
Gördün mü 15 seviye.
Oh my tanrım. Oh my tanrım. 15 seviye firavuna bak.
He.
Ama ben
Royal Pass.
Oğlum arkadaşlar bir şey diyeceğim.
bunu daha önce hiç görmedim. O nasıl oldu?
He 15 seviye işte kimse de yok.
Mina ya bak Mina dur dur.
Bende var bir bu hesapta var Mine.
Mina ya başıma ağrı girdi.
Ey maşallah.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Küreği olan varsa şu boku bir atabilir mi ya?
Oy.
Milletin hesabıyla bize hava at.
Kim? Milletin hesabı değil benim yan hesabım bu ya.
Bak kendi hesabım diyor.
Bak ismini Orhan
Kendi
Ya ne
yazıyor amcaoğlu.
hesabım diyor.
kendi hesabı ya? Az önce mikrofon açıktaydı konuştu ya. Abim abi dedi bir şey dedi anasını satayım.
Hesabı başkasından istedi getirdi bize, bu da hava atıyor.
Ne alakası var la, salak salak konuşmayın, ne alakası var?
Ya de git ya biz en azından kendi
Ya sallama yeter.
Sen Allah Allah.
hesabımızla oynatıyoruz.
Mine, ben de kendi hesabımla oynatıyorum amcaoğlu. Bu hesap baksana küresel 59 eşli Fatih Zafer.
Bunu şimdi sen mi yaptın?
He ben kendim yaptım amcaoğlu.
Hı.
Tamam. Kesin öyledir.
Ben bir de bir şey diyeyim amcaoğlu. Ben Mine'nin arkadaşıyım. Mine dedi ki benim dedi iki tane de arkadaşım var gel kışkırt dedi. Ben sizi sinirlendirmek kışkırtmak için yaptım ben.
Ne kışkırtması ne alaka?
Maşallah.
He.
Ne kışkırtması ne
Ne alaka? Bu işin içinde Mine de mi var?
Oğlum
He. Mine var. Asıl benim hesabım bu amcaoğlu. O hesabım benim bot hesabı, yan hesabı. Mine dedi iki tane arkadaşım var gel dedi bunları bir kışkırt dedi. Ben YouTube'çuyum amcaoğlu. Ben YouTube'cuya video çektim.
Sabahtan beri bizi kekliyorsunuz yani ikiniz.
Vallahi
Mina biz taşa geçirecek adamlar dedi. Oğlum vallahi kanser oldum lan.
Mine dedi vallahi ben bir şey yapmadım amcaoğlu. Mine dedi gel kışkırt dedi.
Ya kardeş böyle
Ya
Kafayı yiyeceğim ya.
kışkırtma olur mu ya?
Sabahtan beri bizi yediniz ya.
<clears throat>
Amcaoğlu ben YouTube'cuya kayıt aldım bak yarın kendinizi izlersiniz kanalda.
Aha ne?
El sallayın.
Abi bizi bir de YouTube'a mı atacaksın?
Ne
He YouTube'cuda bak benim YouTube'da 1 milyon takipçim var.
1 milyon.
1 milyon.
He aynen.
Yemedim de.
İsmin ne?
Tamam. Pavyoncu Orhan.
Pavyoncu Orhan.
İsminden hayır yok amına koyayım.
<laughs>
Pavyoncu Orhan PUBG yaz çıkarım amcaoğlu.
Ya hakkınızı helal edin.
O, oha lan.
Ha. Mina senin ayrı bir ifadeni alacağım.
Çıktı lan. Mami.
Ne?
Mami. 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 Doğru.
Ne kadar ne oldu? Kaç takipçisi?
Mami hesabı 1 milyon takipçisi var Mami.
Ya Allah rızası için oğlum dalga geçecek başka adam bulamadınız mı la? Oğlum kanser
Amcaoğlu ben yarın YouTube'cu
Vallahi
Tövbe
oldum la.
kanalıma atarım. Siz
şimdi bak.
estağfurullah.
Mine ile hesaplaşırsınız. Ben kaçıyorum. Mine Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Bye.
<laughs> Ya, şimdi bebeler bir dünya salça olacaklar arkadaşlar. Bebeler çok kışkırttım yani valla. Valla benlik bu kadar yeter arkadaşlar. Bence eğlenceli güzel bir video oldu. Mine'nin böyle arkadaşlarını falan trollememi istiyorsanız yorumlara yazın. Mine ile böyle videolar da çekmeye çalışayım. Mine'nin gülüşü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Herkes yoruma Mine yazsın, kalp koysun. Valla Mine candır arkadaşlar. 9 kardeşe bedel. Çok kaliteli bir kardeşimiz. Ben gidiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz yerin yan tarafında da böyle zil var. Zilde de bildirimleri tümü yaparsanız ben videoları paylaştığım gibi, yayına geçtiğim gibi sizlere bildirim düşer. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bye.